Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte at yarışını oynuyoruz. Evet, okul o, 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 otuz win, otuz wins'imiz var. Ee, şeyden aldım, nereden aldım, nereden aldım? Kraliçelerden mi? Hayır. Atlardan mı? Hayır. Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Ben nereden almıştım ben onu? Ne? Oha oha oha. Tamam, sakin sakin. Otoklikörü başlattım bir an. sıfır nokta bir sıfır nokta bir. Uuu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. O zaman bir tane açıyorum ve oyun sesi yok. Tamam. Azıcık geliyor şimdi sadece. Ve gidiyoruz. Woohoo! Woohoo! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa dur, ben bir şey unuttum. Ayarlardan ses seviyesi vardı falan filan. Ha, ses seviyesi bu. Aha şimdi geliyor. Ha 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 ha. Bir win aldım. Yeah boy. Tamam, hazır mısınız? Şu çıkıyor ve şu çıkıyor. Rainbow ve tavşan. Tamam, güzel. Güzel yani. Güzel yani. İyi. İyidir. O ne oluyor? Benim şuna ihtiyacım var. Girebilir miyim? Please. Please. P L S. Burada otokliker falan işe yaramıyor galiba. Burada mı satılıyor? Neyse bir dükkana bakalım. Hem iki yüz şeytan ruh. Woo! Ve benim on dokuz Robux'um var mı? Abi on dokuz Robux'um bile yok. Aha. Çok güzel bak. Çok güzel. Ha, iki kat kazan. İngilizce olsaydı daha iyiydi bence. üç, iki, bir ve bam.
Bu bir oyunda daha bu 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 müzik bir oyunda daha vardı, biliyordum. Biliyorum. Şarkıyı kes. Şarkıyı kes. Woo! Eller havaya, donlar aşağı. Neden böyle bir şey dediğimi bilmiyorum. Woo! Abo, abo, ne yaptım ben? Birisi ölüyor sanki böyle. Diye. Two wins. Yeah. Woo, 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 woo. Premium takviyesi. Woo, ve güç takviyesi. Güç şu mu? Ne oluyor ya? Su aldım. Bunda gelişmek zor. Kulüp ödülleri. beş milyar mı? Şuna bir gidelim. Oyundaki en pro kişi buna sahiptir. Ama en noob kişi de buna sahip. Bu daha mı pro bundan? Vallahi bu daha pro. Robux'unuz varsa bu kadar biriktirmeye bile gerek yok. Sadece bunu alın yeter. Bu değil. Hatta bunu da alabilirsiniz, bunu da alabilirsiniz. Bu çok daha güzel. Benim gibi noobsanız da bunu alın. Ya da bunu. Şöyle bir bakalım. Oo! Teşekkürler kanka. O zaman bize hayırlı olsun. Ding, ding. Equip best.
Hadi, hadi. Ve, ve oh, oh my god. Ve bam. Artı sekiz sekiz oluyorum, çok iyi. Sonra dükkanına tekrar bakalım. Evet. Dükkana tekrar bakalım. Daha daha dikkatli bakalım, aynen. Ya bu ne? yüz gizli evcil hayvan açma şansı. Ne? Gizli evcil hayvan. Sihirli yumurta. Bin olmuşuz. Uuu, uu, ne oluyor, ne oluyor? Uuu. Bizim at burada koşsun, çalışsın bize. Şu neymiş? Uuu, rahatlatacağız. Su, su, Uuu. Aa, bazen tavşan da açıyor ha. Büyük yap. Oha, oha. Ne? Benim buna beklemem gerek. Yeşil iblis. Sonsuz yıldız mı? Yeşil ateş. Sonra skip all. Sadece bu kadar mı? Abi bu kadar zengin insanlar her şeyi alabiliyor. Yani bildiğim bir sürü YouTuber var. Hepsini olabilir. Ve Allah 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 Allah. Eğer, eğer biliyorsam ya bu çıkacak, ya bu çıkacak, ya da bu çıkacak. Bunun çıkma ihtimali çok düşük. Ya da bu bu, bu asla çıkamaz zaten. Sinirli mi? <laughs> Vallahi sinirli. beş K istiyor. otuz beş K kanka, sen geçeceksin az sonra. Nope. Robux harcamadım ve bu kadar oldu burada. Aha yine biri söylüyor ya. Ve koş koş koş. Hızı kes, hızı kes. Hızı kes ya. Woo. Go go. Woohoo. Au.
Ve yirmi oldu bile. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Belki güzel bir şey çıkar diye açacağım ve içinden çıkıyor ki hiçbir şey. Hiçbir şey. Bu arada tahmin etmiştim. Hiçbir şey dediğim anda her şey çıkıyor. Aha, burada da orada artık altın yapmaya çalışabilirim. Bakalım bakalım bakalım. Oluyor musun? Oluyor musun? <gasps> Hayır. Ama artık ne kadar alıyorum? <clears throat> Artık otuz üç otuz üç mü? Oyunun abisi bu şu an. İkinci abisi bu. İkinci abi, üçüncü abisi de bu. Şu nerede acaba? Şunun, onun şurada olması gerekiyor. Prenses hiç kimse yok bende. Aha, bir K, elli K, Robux, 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 Robo. Başlangıç paketi. Go! Ro. Başlangıç paketi doksan X pet. Sonra beş tane rainbow şeyi, bir de beş yüz kupa. Are you serious about that? elli altı mı? Çok güzel. Sadece koşacağız böyle. Aa, burada benim biraz geçmem gerek. Uhu. sekiz bine kim bunu alır ki? Hani bana bir söyle, sekiz bine kim bu olur? Ayrıca kazıklama var şurada bak. Bu yani bunu alıyorsun, bunu alıyorsun, bunu alıyorsun, bunu alıyorsun ve bu daha mı pahalı? Bunun aynısını burada daha alıyorsun yani. Abi anlamıyorum gitti yani. Bu anlamıyorum. Bir dakika burada da iki dakika. Çok iyi. Şimdi atlardan şunu almak istiyorum. Ama aslında şunu almak istiyorum. Çünkü oyundaki en iyi at bu. Hani şunu geçtim bak. Free to play'seniz bunu almaya çalışın kesinlikle. Bende de sıfır var ve buna mı alacağım? Hazır mısın? Bir alana kadar yap. Aa, kulaklarım. Bakalım bu ne kadar verecek.
Ver, ver şunu, ver şunu, ver şunu, ver şunu. Oha, on ikiden ona indi. On beni duydu. beş, dört, üç, iki, bir ve al. altı x. Woohoo. seksen altı alırım. Ama şimdi gidip bunu denemem gerek. Ve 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 Allah ne olur. elli k nasıl yapayım Allah aşkına yani. Du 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 du. Q Q. Dun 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 dun. Bana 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 bana. Oh, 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 wow. Alıyorum. Hu, hu. Bas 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 bas. Çıldıracağım. on olmuş bile ve şuraya geçersek on alacağız galiba. Oy. Şuraya doğru, şuraya doldurmak istiyorum. Ve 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 can up dibinde duruyor. V I P falan var mı? Shop diyor. Bakalım burada bir şeyler satıyor mu? Normal shopmuş bu zaten. Dun, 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 dun. Mayo şu anda yani hiç iyi değil. Bence şu, şu ve şu daha iyi. Şu en iyisi gibi bir şey zaten. Sadece yirmi milyar güce ihtiyacı var. Ondan sonra diğer dünyaya geçiyor zaten. Benim daha bir tane rebirth'üm bile yok. Herhalde başlangıç paketini almıştır o. Zengin biridir belki.
Da on yedi dakika mı ne oldu? on altı dakika olmuş. Uuu, bir döndürme. Arkadaşlar selamlar. Bugün milyonlarca Robux harcıyoruz ve on tane bundan alacağız. Yani yüz tane açacağız ve bunu çıkarmaya çalışacağız. Ondan sonra gidip buraya bunu bir tüm her şeyi alacağız. Sonra bir tane bundan, hatta hepsinden onar tane, yani bundan alabiliriz. Hatta bu Arm Wrestling Simulator'dan direkt kopya. Sonra şundan otuz tane açacağız ve bu çıkacak. Bunu çıkaracağız. Bundan yirmi beş tane açacağız ve bunu çıkartmaya çalışacağız. Böyle. Planımız böyle yani. Ya bu da Brawl Stars'tan kopyalanmış. Angels versus. E, Demons şeyinden kopyalanmış. Ay vay kopyacılar sizi. Vay vay. Vay. Oh bu ne? <laughs> Ne alaka? My Little Pony. Ne? Bu ikinci ise ya. Aa! Ama daha fazla oynamış yani benden. yirmi beş dakikada fazla oynamış benden. Ben yirmi beş dakika oynasaydım şu an şuralarda ya da buralarda falandım. Ya da burada aynen. Ne kadar şu an My Little Pony? Şu anda gücü bir nokta yirmi beş. Şunun ne kadar hızlı koştuğuna bak. İki kişi mi o? Dur, atı değişik. Atına bakacağım. Oha, iki tane bundan var. Bu yüzde üçlük mü? Bakıyorum. Yüzde üçlük, vallahi yüzde üçlüğü var. Şöyle bakalım atına. Bunun atı beş milyonluk. Ve bir sürü peti var. Şu anda ne kadar alıyordur acaba? Ya işte adamlar herkes ya. O mevsim yumurtası. Operasyon. Çok güzel Türkçe'ye çevrilmiş.
Aa, yeni koşu bandı. Sonunda. Ne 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 no. iki yüz tamam. Bunu da dene dene de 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 de. Barşenel, Barşenel, Barşenel oğlu. Yes. Yes. Çok hızlanıyorum. Oha, o ne oluyor? Aha. Aha. Hmm, baby, yeah boy. Şimdi ben neyi bekliyorum derseniz hiçbir şey. Quest yarışma tamamla. Utus. Epic evcil hayvan yumurta yumurtla. Evcil hayvan yap. Altın evcil hayvan yap. Go. Abi çık şuradan. Ne oluyor? Eee ne oluyor hadi. Ha. Sadece W bastığında ilerliyormuş. New equip world two box fixed it like like twenty-two K twenty. Ah, İngilizcem yetmedi. Komutlar nereden alıyorduk? Komutlar abi abi komut abi komut. Komut enter code. La like K. Oha, her şeye bastım. Like şöyle bir de K. K. India ne? Dur. Like K ve ve Rainbow Potion ne? Aldım hakikaten. Hmm, wow. Ne?
Go go go. Şöyle aç bir tane. Hiçbir şey. Dediğim gibi. Şu şu şu. Ve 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 ve. Yani bizim şansımızı herkes biliyor bence. Ay bu değil. Artık bu var. Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Bu bu. Hediye kutusunu aç. Hediye kutusunu aç. Ben yakaladım. Yay! Yuu! Aa, bir tane kaldı. Aha burada daha var. Burada daha var. Su. Yes. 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 Buradan güzel bir şey çıksın ve çıktı. Çok güzel bir şey çıktı hem de. O kadar güzel bir şey çıktı ki hem de inanamazsınız. Bakın, ne oldu ona? Hiçbir şey olmuş. O zaman bugünlük videomuz da böyle olsun. İnce bedenimle, kassız bedenimle bu videoyu kapatıyorum. O zaman arkadaşlar bay bay.